Ve biz iki ünvanla bugün misafir edeceğiz Profesör Doktor Fahameddin Başar hocamızı. Sayın hocamız rektör yardımcısı. Ayrıca baktığım zaman Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi'nde dekan vekili. Ve Sayın Başar'a hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Evet hocam, şimdi üniversiteli olmak artık her gencin hayali ve gerçekleştirebildiği bir hayal. Bugün iki milyonun üzerinde aday başvurmuştu. bir milyonun üzerinde aday ikinci sınava efendim başvurdu. Sınav sonuçları açıklandı ve tercih dönemine başlangıç yaptık. Geçtiğimiz hafta pazartesiden itibaren hummalı bir çalışmanın finalini tanıtım amaçlı da olsa adaylara kapınızı açarak ortaya koydunuz. Ve bu süreç iki Ağustos akşamına kadar devam edecek. Bunun öncesinde uygun görürseniz ilk kez üniversitenizi tanımak isteyen, İstanbul dışından üniversitenizi tercih etmek isteyenler için genel bir bilgilendirme rica ediyorum ve Akit T V ekranlarında buyurun.
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Sağ olunuz. Ee, evvela e, üniversitemize ve e, bize burada e, zaman ayırdığınız, programımızda yer verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
E, İkinci olarak da e, tabii yoğun bir e, sınav döneminden, e, uzun bir çalışma döneminden sonra üniversitelerimize yeni öğrenci olacak olan adaylarımız e, sonuçları duyunca e, heyecanlandılar. Birçoğu artık üniversitelerimize inşallah yerleşecekler. Kendilerini tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Bu tercih tanıtım döneminde de e, akıllı kararlarla, e, doğru tercihlerle inşallah kendileri üniversitelerimizin yeni öğrencileri olacaklardır. E, bizim üniversitemiz sizin de belirttiğiniz gibi Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi. E, vakıf üniversiteleri arasında e, ülkemizdeki vakıf üniversiteleri içerisinde gerçek vakıf üniversitesi diyebileceğimiz hakiki vakıf üniversitesi. Çünkü hem isminde vakıf kelimesi var hem de kurucuları tarihi vakıflarımız, e, Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde bulunan e, mazbut e, vakıflar, mülhak, e, affedersiniz, mülhak vakıflar. Dolayısıyla e, gerçek bir vakıf üniversitesi, kar amacı gütmeyen e, ve gençlerimize, e, ülkesini seven, milletini seven, vatanını seven gençlerimize eğitim vermeyi amaçlayan bir üniversite. E, altı yıl önce iki bin on yılında belirttiğiniz gibi üniversitemiz kurulmuştu. O zaman çok dar bir kadro ile birkaç program ile eğitimine başlayan üniversitemiz bugün artık yedi fakültesi, iki yüksek okulu, altı enstitüsü ile ön lisans, lisans ve yüksek lisans programları olmak üzere altı bine yaklaşan öğrencisiyle eğitimine devam ediyor.
Peki burada tabii bir başlangıç, heyecan var idi. Ama fikri olarak temelleri sağlam bir noktadan hareket etmenin de avantajıyla iki bin on yılında akademik dünyaya ben de varım dediniz. Bu yönüyle baktığımızda efendim güçlü yönler her zaman için adayları daha çok çeker, değil mi?
Evet. Şimdi biraz evvel siz giriş bölümünde bahsettiğiniz gibi e, üniversitemiz e, kurulduğunda ben de İstanbul Üniversitesi'nde tarih bölümünde öğretim üyesiydim. E, ülkemizin en eski, tarihi en köklü üniversitesinde e, otuz yılı aşkın süre görev yapmıştım. E, önce tereddüt ettim e, bu üniversitemizde göreve başlamak için ama sonra üniversitemizin misyonunu, e, hedeflerini e, görünce e, ismiyle de e, müsemma bir üniversite olduğunu e, düşünerek tereddütsüz artık ayrılarak bu üniversitede göreve başladık. Tabii ki üniversitemizin e, yöneticileri e, ve öğretim üyeleri e, hakikaten alanlarında çok başarılı, yetkin isimler e, ve kadrolu ve misafir öğretim üyelerimizle biz açtığımız programlarda en iyi eğitimi vermeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizi, gençlerimizi tercih etmiş oldukları alanlarda başarılı birer birey olarak, alanlardan başarılı birer birey olarak mezun olmalarına gayret ediyoruz.
Şimdi burada efendim her gelen değerli akademisyene söylüyorum, soruyorum da ayrıca. Bir aday için üniversitede okumaksa her yerde üniversite var. Bırakın şehirleri, artık semtlerde mevcut. Bu avantajı adaylar görüyorlar, gözlemliyorlar. Tercih şansları oldukça fazla. Tabii aday sayısı da artıyor. Bu işin avantajı da var, dezavantajı da. Ama genel olarak baktığımızda Türkiye'de üniversiteli olmanın fikri olarak adaylar cephesinde amaç nedir sizce? Yani otuz yıllık bir hizmet, en köklü üniversitede hizmetin ardından yine devletin himayesinde vakıf üniversitesindesiniz. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Tabii ki.
Hizmet orada da vardı, burada da devam ediyor. Aday profillerinde fikri olarak bir değişim gözlemliyor musunuz? Yeni nesil üniversiteleri de dikkate alarak.
E, şunu belki söylemek lazım. Ee, üniversitelerimize yeni gelen öğrencilerimiz, e, gençlerimiz artık hem e, hayatlarında devam ettirecekleri mesleklerini çok iyi düşünerek, sizin gibi programlarla, danışmanlarla, rehberlerle de e, bilinçlenerek çok daha bilinçli tercih yapmaya başladılar. Özellikle son yıllarda.
Güzel.
E, belirttiğiniz gibi üniversitelerimizin sayısı çokça arttı. E, elbette ki e, güzel bir gelişme bu ülkemiz açısından. Ama gençlerimizin bu üniversitelerimizi tercih ederken E, programlarına, akademik kadrolarına, fiziki yapılarına e, e, çok yönlü bakmaları gerekir.
Evet, orada efendim sadece reklam filmlerine aldanmayın. Sadece eklerde, gazetelerde yer alan demeçlere tabii ki kulak asın. Aldanmayın ifadesi burada konu, konu olamaz. Mutlaka bir değer vardır. Mutlaka mesajın doğruluk derecesi oldukça yüksektir. Sonuçta bu işin başında bu memleket için efendim gayret eden neresi olursa olsun, hangi adres olursa olsun bir akademisyen topluluğu var. Üstelik de YÖK gibi bir denetim mekanizmasının hasıl olduğu efendim yapıdan da söz etmek gerekiyor. Bu cepheden baktığımızda adaylar, şimdi şöyle bir bakıyorum efendim. Değer vermek. Efendim insanoğlunun belki de aradığı en büyük ihtiyaç. Su, hava, toprak kadar. Evet, üniversitede öğrenciye, gençlere, sizlere değer vermek. İşte bu değer verme kavramını belki de kendisine bu yıl motto edilmiş olan bir vakıf üniversitesindeyiz bu hafta ya da bugün diyeyim izninizle. Bu yönüyle baktığımızda adaylara kapılar açıldı. Sayın hocam, sizde bir bakıyorum bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, yok, altı tane yerleşke var. Doğru mu söyledim?
Evet, evet. Üniversitemiz yerleşke bakımından İstanbul'umuzun güzide semtlerine dağılmış bir üniversite.
Maşallah. Nerelerdeyiz?
Rektörlüğümüz ve idari birimlerimiz Fatih'te belirttiğiniz gibi ismiyle müsemma olan Fatih ilçemizde, Fatih ilçemizin girişinde hemen yer alır. Diğer yerleşkelerimiz ise Topkapı'da Yenikapı Mevlevihanesi ismiyle de bildiğimiz o tarihi mekanlar üniversitemizin ilk yerleşkelerinden birisi. Orada İslami İlimler Fakültemiz ve lisansüstü eğitim programlarımız, enstitülerimiz yer almaktadır. Üçüncü yerleşkemiz Fatih ve Topkapı'dan sonra Halıcıoğlu'nda Beyoğlu ilçesi sınırları içerisinde Haliç yerleşkemizdir ki Haliç yerleşkemizde de Mühendislik Fakültemiz, Hukuk Fakültemiz ve Mimarlık ve Tasarım Fakültemiz bulunmaktadır. Ayrıca Meslek Yüksekokulumuz yer alır. Üç, böylece üç yerleşkemiz Avrupa yakasında, İstanbul'un Avrupa bölümünde bulunur. Diğer üç yerleşkemiz ise Anadolu e, Anadolu bölgesindedir. İstanbul'umuzun Üsküdar ilçesindedir. Üsküdar'da, Çamlıca'da Çamlıca yerleşkemiz, Küçük Çamlıca'da Küçük Çamlıca yerleşkemiz yer almaktadır. Orada bu yıla kadar İngilizce hazırlık programımız programımızın eğitimi verilmekteydi. Bu yıl üniversitemizde ilk defa olarak açılmış olan, eğitime başlayacak olan eğitim fakültemizde Küçük Çamlıca yerleşkemizde bulunacak ve eğitim fakültemizde üç program ile ilk defa eğitime başlıyoruz. Okul öncesi öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık ve Türkçe öğretmenliği olmak üzere.
Önemli bölümler, tercih edilebilecek değeri olan bölümler, en fazla nereler tercih edilmeli de ilk yirmide sıralanabilecek bölümlerden, programlardan söz ediyoruz.
Müsaadenizle iki yerleşkeyi daha belirterek, çünkü sorumuz eksik kalmasın.
Tabii buyurun. Yine Anadolu yakasında
Yine Anadolu yakasında, Üsküdar'da yine tarihi bir mekanda, on altıncı yüzyılın muhteşem yapılarından, Mimar Sinan'ın o muhteşem Atik Valide Külliyesi binalarında Edebiyat Fakültemiz eğitimine devam ediyor.
restore yapıldı, restorasyon.
Restorasyonu biten bölümünde Edebiyat Fakültesi eğitimini sürdürüyor. Restorasyonu halen Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından devam ediyor. Biten kısımlarda da yeni birimlerimizle, yeni fakültelerimizle gençlerimizin hizmetinde olacağız. Son yerleşkemiz, altıncı yerleşkemizde yine Üsküdar'ımızın güzel bir tepesinde, Kandilli sırtlarında Kandilli yerleşkemizdir ki orada da Güzel Sanatlar Fakültemiz ile Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulumuz bulunmaktadır.
Orada efendim İstanbul'u aşık olmak, İstanbul'u gözlemlemek ve güzel sanatların bir sanatkarı olmak oradan mezun olduktan sonra mümkün değil galiba.
Hem kan... Evet.
Doğru tercihler, evet tercih doğrusunu yapmak. Bakıyorum yenilik, başarı, inanç, akıl, bilinç, azim, kültür, en iyi ekip, çözüm, destek, istihdam ve cesaret. Evet, adayların cesaretle, cesaretleneceği bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Sadece eğitim değil, değer de vermek. Sözün özü bu belki de. Peki Türkiye'nin en kapsamlı burs veren üniversitesi ünvanını da taşıyor. İstanbul Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi. Rakamlar, değerler. Biz hocamızı bu yönüyle yormayacağız. Web sayfasında en iyi şekilde yer aldığını düşünüyoruz. Hocam tanıtım başladı. Biz burada şu duadır, bu vardır, şunu yaparız, bunu ederizden ziyade somut ilerlemek adına öğrencilerin az önce söylediğim birçok özelliğini bu ifadelerle barındırıyor.
Evet.
Akademik kadro. Her şeyin başında bir üniversitede size göre hangi faktör birinci sırada yer almalı? Öğrenci tercihini yaparken puanı tabii ki yol haritasının önemli bir faktörü.
Evet.
Ama üniversiteyi tercihte size göre önüne beş tane olmazsa olmaz diyeceğimiz ne vardır? Tecrübenize dayanarak sormak istiyorum.
Tabii gençlerimiz üniversitelerini belirlerken tercih yapmadan önce araştırmalılar, üniversite yerleşmek istedikleri, okumak istedikleri, eğitim almak istedikleri üniversitelerimizi bizzat fiziki olarak da gidip incelemeliler, görmeliler.
Şimdi biz bunu adaylara hitap edeceksiniz az sonra ama genel olarak üniversitenin içerisi, yani burada birinci sırada mutlaka akademisyenler mi, üniversitenin konumu mu, işte bölümün özelliği mi, hangileri önünde göz önünde bulundurulmalı?
E, tabii ki e, öğretim üyeleri kadrosu, akademik kadrosu ve üniversitenin e, fiziki yapısı, e, akademik e, kadro belirttik.
Evet.
E, fiziki yapı ve İstanbul'un bu büyük metropolün e, ulaşım bakımından e, kolaylığı ya da zorluğunu dikkate almalılar. Çünkü e, e, tabii ki e, evrensel bir üniversite olma, uluslararasılaşma e, durumunu da dikkate almalılar, incelemeliler.
Uluslararasılaşma boyutu da var.
E, çok yönlü bakmalılar üniversitelere. Sadece üniversiteler e, bir üniversiteye adım atılıp e, derse girilip çıkıldığı bir yer e, olma, değil artık. Olmamalı da. Bu yönünü de incelemeliler. Çünkü e, artık çağımız iletişim çağı, e, uluslararası üniversitelerle işbirliği çağı, değişim programlarının gerçekleştiği, öğrencilerimizin bir kısmının başarılı olanların birkaç dönemini, bir ya da iki dönemini başka bir üniversitede, başka bir ülkede okuma imkanlarının da bulunduğu bir çağda eğitim, öğretim faaliyetleri sürüyor. Üniversitemizin bu durumunu da tabii ki incelemeliler. Bütün üniversiteler için bu geçerli. Bunun dışında tabii mezunlarımız çok fazla yok. Belki o yönüyle e, ikinci yıl mezunlarımızı verdik bu sene. E, e, Sayın Cumhurbaşkanımız teşrif ettiler.
Sayın Cumhurbaşkanımız katılmıştı, hatırlıyorum.
Haliç Kongre Merkezi'nde güzel bir mezuniyet töreni gerçekleştirmiştik. E, mezunlar yönüyle belki adaylar e, çok fazla e, mezunumuzla karşılaşamayabilirler. Ama
Ama yeni olmak kadar köklü olmak da önemli bir efendim faktör.
Ama e, öğretim kadrosu, yöneticileri hep köklü üniversitelerimizden gelen tecrübeli isimler ve biz e, bu yönüyle e,
Doğru. Doğru. O yönünüze avantajlısınız. Aslında öğrenci yönüyle baktığımızda birçok avantajı barındırıyor Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi. Sormak istiyorum hocam, ben de bir veriyim.
evet.
Şimdi az önce de belirttik. Eğitim Fakültesi dekan vekilliği görevinizi de üstleniyorsunuz.
Evet efendim.
Rektör yardımcılığının dışında.
Evet.
Yeni bir fakülteden söz ettik ve bölümler sıraladınız. üç adet hatırladığım kadar.
Evet. Üç programla başlıyoruz.
üç program, bu üç programı ilk kez tercih edecekler.
Avantajlılar değil mi? Benim bildiğim ilk tercihler her zaman olarak hem burs anlamında hem tercihteki o sıralama yönüyle hem de ilk heyecan ya, hocalarının böyle canhıraş öğrencisine sahip çıkma, işte benim öğrencim diyebilmesi yönüyle.
Evet. İlk göz ardımız, ilk mezunlarımız olacaklar tabii ki eğitim fakültesi öğrencilerimiz inşallah.
Yanılmıyorum değil mi? Evet, bu yıl içinde alacaksınız.
İçin eğitim fakültemizde biraz önce de belirttiğimiz gibi belki öğretmenlik mesleğinde eğitim fakültesinin alanlarında en çok tercih edilen programlarla başladık. Okul öncesi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği ve rehberlik ve psikolojik danışmanlık programları olmak üzere. Bu programları açabilmek için alanlarıyla, alanlarında uzman bir öğretim kadrosu oluşturduk. Belirttiğimiz gibi Çamlıca Küçük Yerleşkemizde bütün fiziki altyapısını tamamlayarak inşallah bu eğitim öğretim yılında iki bin on altı on yedi eğitim öğretim yılında eğitim fakültemizde de öğrenime başlamış olacağız. Tabii ki eğitim her şeyin başı ülkemizde malumunuz.
Doğru.
Eğitim fakülteleri çok donanımlı olmalı, çok iyi öğrenci yetiştirmeli. Birçoğu tabii öğretmen olacaktır bu öğrencilerimizin. Öğretmenlerimiz bizim ilk öğretmenlerimiz, göz bebeğimiz. Hepimiz o öğretmenlerin elinde yetişerek bugünlere geldik. Dolayısıyla o öğretmenlerin çok iyi yetişmesi gerekir. Biz idealist öğretim üyesi kadrosu oluşturduğumuzu düşünüyoruz. O ihtiyaç kamuoyunda belirttiğimiz
İhtiyaç da var değil mi? Kamuoyunda öğretmenlik ayrı bir artık eski popülaritesine kavuştu.
dönüyor artık yavaş yavaş.
Evet. Ve saygınlık diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Popülaritesi her zaman vardı.
Ama eski saygınlığını elde etmeye başladı.
Saygınlık. Evet. Burada Sayın Hocam şimdi biz gururla dile getirdiniz. Vakıf Üniversitesi özelliğini her yönüyle taşıyor dediniz. Burslardan söz etmek gerekirse farklılığı mutlaka ortada. Yapmış olduğunuz duyurularda da bunu ön plana çıkarttınız. Bir de belki dikkat edilmesi gereken konulardan birisi olarak söyleyeceğim. Ee, tanıtımda mutlaka gidilecek, tercih edilecek bölüm veya programın birebir akademisyenleriyle irtibata geçebilme avantajı oluyor.
Evet.
Bu on günlük süre içerisinde. Ee, altı tane yerleşke. Hangilerinde ağırlık vereceksiniz?
Biz efendim biz üniversite Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi olarak Haliç yerleşkemizde bütün programlarımız Haliç Köprüsü'nün hemen altında Sütlüce e, Halıcıoğlu arasındaki yerleşkemizde bütün programlarımızla ilgili e, gelecek olan aday öğrencilerimize bilgi vermek üzere hazırlıklarımızı yaptık.
Adaylar nereye gelsinler? Haliç Köprüsü'nün hemen ayağı altı.
Orada her programdan öğretim üyelerimiz e, her gün, günün her saatinde bulunmaktadır.
Hı hı. Evet.
E, aday öğrencilerimiz e, oradaki program e, yetkilileriyle e, yetkililerinden bilgi alabilirler. Bunun yanında şayet Öğrenim görecekleri fakülte veya yüksekokulu merak edip görüp bizzat yerinde de incelemek isterlerse o zaman da yerleşkelerimize de hatta taşıma transfer işlemini de yaparak e, adaylarımızı götürüyoruz ve bizzat e, öğrenim göreceği fakültede ya da yüksekokulda bölümdeki hocalarıyla da yüz yüze görüşüp bilgi alabiliyorlar.
Çok güzel. Şimdi efendim son iki soruyu soracağım izninizle. Bunlardan birisi tabii ki üniversite dediğimiz şey sadece dört yıl boyunca okumak, bir diploma sahibi olmak değil. Sahaya da çıkmak gerek. Uygulama önemli. Sizin bilimsel yönde gayretlerinizin, özel çalışmalarınızın güvenliğe dayalı olanlar dahil olmak üzere Sayın Rektörüm dile getirmişti. Bunların bir kısmı çok çok özel olabilir. Sayın izleyicilerden özür diliyoruz. O detaya girmiyoruz. Ama hakikaten kendi akademik kadronuzu ve içinizden bu akademik kadrolara yeni neferler yetiştiriyorsunuz üniversiteden. Yeni öğrenciler hep tekrar size kazanımdır bunlar. Bu boyutuyla baktığımızda bilimsel yönlü Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nin konumlandırıldığı nokta nedir? Önümüzdeki beş yıl için en azından. Artı yurt dışı bağlantıların hangi seviyede? Bundan da bilgi rica edeyim. Buyurun.
Estağfurullah. Ee, belki şu şöyle başlayayım. Biraz önceki konuşmamızda bir kısmı e, unuttuk gibi veya ben cevap veremedim.
Buyurun efendim. Buyurun efendim, estağfurullah.
E, bursluluk dediniz. E, üniversitemiz kar amacı taşımadığı için ve gerçek bir vakıf üniversitesi olduğu için hemen her programında bursluluk oranı çok yüksek.
Doğru. Doğru.
Hatta bazı programlarımızda hiç ücretli, tam ücretli öğrencimiz yok. Ya öğrencimiz yüzde yüz bursludur ya yüzde elli bursludur.
Ne güzel.
Dolayısıyla bu yönüyle farklı bir üniversite.
Evet, adaylara buradan duyurulur.
Öğrencilerimiz için öğrencilerimiz için güzel bir imkan.
Evet.
Bunun dışında belirttiğiniz gibi üniversitemizin önümüzdeki beş yıl için hedefi nedir, planı nedir diye düşündüğümüzde Topkapı yerleşkemizde, yerleşkemizin civarındaki arazi yine üniversitemize tahsis edilmiş olan arazi ve orada inşallah güzel bir yerleşke.
Evet. Hangi e, mesela oradan geçen en yakın konum nedir? Metro istasyonu, Cevizlibağ.
Cevizli Bağ metrobüs istasyonudur.
Evet.
Çok yakındır.
Tramvay yine.
Tramvay yolu üzerinde ve metrobüs yolu üzerinde sayılır.
Ne güzel.
Çok yakındır Cevizli Bağ.
Lokasyon boyutuyla çok değerli bir bölge.
Dolayısıyla ulaşımı kolay bir e, mekan, bölge. Orada inşallah e, binalar e, büyüyünce, yükselince e, modern e, bir üniversite görünümüyle ama tarihi dokuyu da bozmayan mimarisiyle yeni fakülteler, yeni programlar.
Tabii Fatih Sultan Mehmet'in adına yaraşmalı, yakışmalı.
E, evet.
Peki Sayın Hocam, son bir iki soru demiştik.
Tabii adaylar geliyorlar. Onların bakış açısıyla biz derler ya, eskilerin deneyimi gün görmüş geçirmiş. Ya bizim zamanımızdaki sınav sistemi bile farklıydı. İki aşamalı, ondan sonra nasip oldu, ilerledik. Ee, sınavları geçtik. Sınavlarla ilgili konuşmayalım arzu ederseniz. En fazla aday geldiğinde merak ettiği konu başlıkları neler?
Tabii vakıf üniversitelerine gelen adaylarda biz bu altı yıllık tecrübemizde gördüğümüz kadarıyla hem aday öğrenci hem velisi daha çok gelir üniversiteleri ziyarete. Bize sordukları birinci planda bursluluk oranlarıdır. Bizim yaptığımız istatistiklere göre bursluluk oranları artı tabii ki hem eğitim kalitesi hem öğretim kadrosuna da dikkat eder.
Artı zaten çok büyük para yok diyorsunuz. Hı.
Bir de üniversitelerin yerleşkelerine, eğitim görecekleri birimlerin nerelerde olduğuna, farklı yerleşkelerimiz olduğu için onu bizlere yöneltirler o soruları. Ee, tabii aday öğrencilerimiz biraz önce de belirttik. Evvela seçmek istedikleri branşı belirleyeceklerdir. Hangi alanda öğrenim görmek istiyorlar, üniversite hayatına başlamak istiyorlar, onu doğru tercihini yapmalılar. Sonra da hangi üniversitede bu eğitimi almalıyım, almalıyımı düşünerek üniversitelerimizi ziyaret edip kararlarını vermeliler.
Evet, ben efendim son dört beş dakika içerisinde izin verirseniz sizi hem velilerimizle hem sevgili adaylarımızla baş başa bırakacağım ve kamera sizde diyeceğim. Ardından velilerden ve öğrencilerden temennileri aldıktan sonra sizin temennilerinizi bugünlük bu kadar diyeceğiz ama sevgili izleyiciler, evet, İstanbul'a gelip de Fatih bölgesini görmeyen yoktur. Fatih ayrı bir değeri var. İstanbul'un fethi, tarihi vesaire. Fatih alışverişin merkezi. Fatih ekonominin merkezi. Fatih sosyal hayatın merkezi. Fatih tarihin ta kendisi. Ve Fatih artık hamdolsun ki ilmin bilimin merkezi. Birçok vakıf üniversitesi ve önde gelen devlet üniversiteleri Fatih'te konumlanmış durumda. Tabii Fatih'in dışında beş ayrı yerleşkeden söz ettik Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nden söz ederken. Ve bu yerleşkelerin her birinde farklı fakülteler ve bölümler var. Fakülteler, bölümler, programlar ve sayıları binlerle ifade edilebilecek öğrenciler yarınlarına umutla bakarak ilerliyorlar. Birinci olarak mutlaka bu adaylar için söylemek istiyorum. Yeni adaylar bu öğrencileri görsün ve mutlaka ve mutlaka sorsun ve Körlemeye derler ya halk deyimiyle, bir tercih sizi yanlışlığa itebilir. Ben bir akademisyen değilim ama gözlemlediğim yönüyle, bir eğitim yazarı yönüyle bunları söyleyebileceğim. Ama bunun daha iyisini söyleyecek değerli akademisyene şu anda sözü bırakmak istiyorum. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Fahameddin Başar hocamız bakalım sizlere neler diyecek, baş başa bırakıyorum efendim. Buyurun Sayın Hocam. Kamera sizde.
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Estağfurullah, siz asıl eğitim uzmanısınız. Ee, çok güzel üniversitelerimizi tanıtıyorsunuz. Gençlerimize yön veriyorsunuz. Ama biz de üniversitemizi tanıtmaya gayret ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitemiz konuşmamızın başından beri belirttiğimiz gibi İstanbul'umuzun altı farklı yerinde çeşitli fakülteleriyle, yedi fakültesiyle eğitimini sürdüren, iki ön lisans programı yapan yüksekokuluyla eğitim faaliyetlerine devam eden bir üniversite. Tabii adaylarımız, üniversitede yeni öğrenimlerine başlayacak olan gençlerimiz bu tercih dönemi sırasında vakıf üniversitelerinde öğrenim görmeyi düşünüyorlarsa ya da devlet üniversitelerine yerleşmek istiyorlarsa bütün bu üniversiteleri çok iyi incelesinler. Hem elektronik ortamda web sayfalarından üniversitelerimizin tanıtım videolarını, üniversitelerimizin programlarını ve seçmeyi düşündükleri, tercih etmeyi planladıkları bölümlerin, programların kadrolarını, akademik kadrolarını, eğitim, öğretim müfredatlarını gözden geçirsinler ve o şekilde karar versinler. Tabii üniversite tercihi yaparken yine gençlerimizin lisans döneminden sonraki hayatlarını da şimdiden belki planlamaları, şayet lisansüstü eğitim, yüksek lisans ve doktora gibi eğitimlerle e, akademik kariyere devam etmeyi düşünüyorlarsa, e, tercih ettikleri üniversitelerde bu tür imkanların da olup olmadığına baksınlar. Mesela bizim üniversitemizde e, lisans eğitim müfredatı, e, lisans programı olan her e, bölümün, her programın hemen hemen hepsinin yüksek lisans ve doktora programlarında eğitime başladık. Mezun öğrencilerimizden başarılı olanlar, e, lisansüstü kariyer yapmak isteyenler, üniversitelerimizde akademik kadrolara yerleşmek isteyenler, araştırma yapmak isteyenler ya önce yüksek lisans eğitimiyle başlıyorlar, aynı burs oranlarıyla, daha fazla hatta burs imkanlarıyla ve sonrasında da doktora eğitimlerini sürdürüyorlar. Bu yönleriyle de şayet idealist gençlerimiz akademisyen olmak, Lisans sonrasında da eğitim yapmayı düşünen öğrencilerimiz varsa bu yönleriyle de üniversiteleri incelesinler. Belirttiğimiz gibi kontenjanlarını, önümüzdeki geçtiğim affedersiniz geçtiğimiz yıllardaki yerleşme istatistiklerine de baksınlar aldıkları puanlara göre. Onlar yol gösterici olabilir kendilerine. Ama biz de mesela eğitim fakültemiz bu sene ilk defa eğitime başlayacağı için geçtiğimiz yıllardaki öğrenci istatistiği tabii ki mevcut değil. Bu aslında tercih edecek olan adaylarımız için de bir şans. Çünkü bu tür yeni açılan programların önceki yıllarının programları o üniversite için en azından bilinemediğinden tercih eden öğrencilerimiz sıralamaya göre yerleşebiliyorlar ve ilk o fakültede ilk göz ağrılarımızda olduğu için özenle yetiştirilmesine, başarıyı yakalamak için titizlikle eğitim öğretimi sürdürülmesine dikkat ediyoruz. Ben bu duygularla bütün gençlerimize tercih döneminde sağlıklı, doğru kararlar vermelerini ve bundan sonraki eğitim hayatlarında da başarılar, başarılı bir hayat geçirmelerini temenni ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, Sayın Rektör Yardımcısı ve Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin en tecrübeli akademisyenlerden biri Profesör Doktor Fahameddin Başar hocamız bu tavsiyelerde bulunuyor sevgili gençlere, adaylara.
Estağfurullah.
Bizler de diyoruz ki üniversitenin iki bin on altı yılında kalite yönüyle, daha donanımlı akademisyenler yönüyle kapılarını sonuna kadar açmış olduğunu belirtelim. Tabii ki İstanbul'un dört bir yanında yer alan diğer üniversiteleri de ziyaret etmek tercihi sizlere ait.